Canlarım benim selamlar. yetmiş günde T Y T Matematik kampımızda geldik kırkıncı güne. Evet, önemli bir gün, kırkıncı gün yüzde problemlerini bugün itibariyle bitiriyoruz arkadaşlar. Yüzde problemlerine noktayı koyuyoruz. Yine iki ders izleyeceksiniz. Birinci derste yüzde problemleri bölüm bitirme testini konuşacağım. İkinci derste de yüzde problemleri aficionado testini konuşacağım ve yüzde problemlerine noktayı koymuş, beraber bitirmiş, noktalamış olacağız. Peki canlarım, hemen yetmiş günde T Y T Matematik video ders kitabımızdan benimle beraber hemen kamp programını açıyorsunuz. Ee, bakıyorum hemen. Yüzde problemleri bölüm bitirme testi sayfa yüz seksen iki yüz seksen üç. Peki hocam bunun ödevi var mı? Var. Hemen takip eden satırda iki yüz altı iki yüz yedi, yani yüzde problemleri bölüm bitirme testi soru bankasında sayfa iki yüz altı iki yüz yedi ödeviniz arkadaşlar. Yapıp bitiriyorsunuz ve noktalamış oluyorsunuz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen soru çözümümüze başlayalım birinci sorumuzla. Hadi bakalım. Güzel sorular çözeceğiz. Güzel güzel. Tatlı tatlı. Şimdi birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Birinci soru ne diyor? Diyor ki Aslı'nın aynı marka ve aynı model iki adet cep telefonundan biri bozuk, diğeri de sağlamdır. İlk durumda bozuk olan cep telefonunun şarj yüzdesi yüzde altmış, sağlam olan cep telefonunun şarj yüzdesi yüzde seksendir. Bozuk olan cep telefonu birim zamanda sağlam olana göre yüzde yirmi daha fazla enerji kullanmaktadır. Bu telefonlardan bozuk olanın şarjı yüz elli dakika sonra yüzde yirmi olmuştur. Buna göre bu telefonların ilk durumdan itibaren yüz seksen dakika sonra şarj yüzdeleri arasındaki fark kaç olur? Şimdi arkadaşlar iki tane telefonumuz var. O şekilde modellemek lazım. Bir tanesi bozuk, bir tanesi sağlamsa lassa. Tamam, biri bozuk, biri sağlam. Şimdi bozuk olan cep telefonu birim zamanda sağlam olana göre yüzde yirmi daha fazla enerji kullanmaktadır. Bu telefonlardan bozuk olanın şarjı yüz elli dakika sonra yüzde yirmi olmuştur. Şimdi bozuk olanın arkadaşlar şarj yüzdesi yüzde altmıştı. Sağlam olanın yüzde seksendi. Bozuk olan yüzde altmıştan yüzde yirmiye düşmüş. yüzde altmıştan yüzde yirmiye. Yani yüzde kırklık bir enerji harcanmış. Peki ne kadar sürede? yüz elli dakikada. Ha, güzel. Yani yüz elli dakikada yüzde kırkı bitiyor. Tamam, güzel. Peki yüz seksen dakikada ne olur o zaman? yüz seksen dakikada ne olur? E şöyle yapacağız. Buraya x diyeceğiz. İçler dışlar yapacağız. yüz elli çarpı x eşittir kırk çarpı yüz seksen dememiz gerekiyor. Sıfırları götürelim. Çat çat. üçe böldüm beş. üçe böldüm altı. beşe böldüm beşe böldüm sekiz. altı kere sekizden x eşittir kırk sekiz. kırk sekiz. Yani arkadaşlar yüz seksen dakika sürede yüzde altmış şarj yüzde kaça düşer? kırk sekiz harcanırsa on ikiye düşer. Yani altmış eksi kırk sekizden yüzde on ikiye düşer. Tamam mı? Kalan yüzde on iki. Şimdi soru diyor ki bozuk olan cep telefonu birim zamanda sağlam olana göre Şimdi soru diyor ki bozuk olan telefon yüzde yirmi oranda sağlam olana göre daha fazla enerji kullanıyor. Yani sağlam bozuğa göre daha az enerji kullanıyor. Demek ki daha çok gidiyor. Ne kadar daha çok? yüzde yirmi. Yani arkadaşlar sağlam olan yüzde kırkı bozuk olana göre daha fazla sürede götürecek. Ne kadar daha fazla sürede? yüzde yirmi. O zaman yüz elli dakikanın yüzde yirmi fazlasını almamız lazım. E bunun yüzde yirmi fazlasını almak demek yüzde yüz yirmisini almak demek. Bunun yüzde yüz yirmisini alırsak bunlar gider kaç yapar? yüz seksen yapar. Yani bozuk olan yüz elli dakikalık yüz elli dakikada yüzde kırk şarjı yerken sağlam olan bu yüzde kırk şarjı yüz seksen dakikada yiyor. Zaten soru da bize yüz seksen dakika sonra şarj yüzdelerini soruyor. E sağlam olanın yüzde seksen şarjı vardı. yüzde seksen, şey yüz seksen dakika sonra yüzde kırkı gitti. Geriye yüzde kırkı kaldı. yüzde kırk sağlamdan kaldı. yüzde on iki bozuktan kaldı. Aralarındaki fark da yirmi sekiz oldu. Yani C şıkkını işaretledik. Tamam mıdır? Birinci sorumuzun cevabı buymuş. İkinci soruyla devam edelim. Bak şimdi önemli bir soru. Ö S Y M sorabilir böyle soruları. Diyor ki iki farklı e, üniversitede okuyan Aslı ile Burcu'nun her dersten bir vize ve bir final sınavına girecekleri biliniyor. Tamam, güzel. Sonra bu iki arkadaş arasındaki sohbetin bir kesiti aşağıda veriliyor. Neymiş bu sohbet? Ne konuşuyorlarmış? Cebir dersinden ortalaman kaç oldu Burcu diye sormuş. Ee, bak Burcu kaç oldu Burcu diye sorduğuna göre bunu Aslı konuşuyor. Bunu Burcu konuşuyor. Bunu Aslı konuşuyor. Bunu Burcu konuşuyor. Bunu Aslı konuşuyor. Burcu da diyor ki senden sekiz fazla oldu. Aha bak şimdi. Demek ki cebir dersinin ortalaması ee, Burcu Aslı diyelim. Burcu Aslı. Burcu diyor ki senden sekiz fazla oldu. Bu x ise bu x artı sekizmiş ortalaması. Tamam mı? Aklımızın bir köşesinde dursun. Neden öyle oldu ki? İkimiz de sınavlarda aynı notları aldık. Normalde ortalamamızın aynı olması lazım diyor Aslı. Burcu da diyor ki engelleyip siliyor Burcu da. Burcu da diyor ki bizim üniversitede ortalama hesaplanırken vizenin yüzde kırkı finalin yüzde altmışı alınıyor. Ancak sizin üniversitede tam tersi vizenin yüzde altmışı finalin yüzde kırkı alınıyor. Ee, Aslı da evet haklısın diyorlar. Ondan sonra ne oldu ya, foton gitti falan fıstık. Şimdi arkadaşlar bunlar vizeden ve finalden aynı puanları almış. Vize ve finalden. Şu çok bir işimize yaramayacak belli ki. Çünkü bunların aslında yarar. Bunların yüzdelerinden gideriz ama daha kolay yapabilmek için Aslı'nın ve Burcu'nun vizeden aldığı finale on x, finalden aldığı puana da on y diyelim. Yüzdelere kolay alınsın diye. Şimdi öncelikle Burcu'nun ortalama hesabına bakıyoruz. Neymiş Burcu'nunki? Bizim üniversitede hesaplanırken vizenin yüzde kırkı yani kırk x, finalin yüzde altmışı şey dört x özür dilerim. Finalin yüzde altmışı altı y. Yani Burcu'nun ortalaması bu. Ama Aslı da vizenin yüzde altmışı yani altı x, finalin yüzde kırkı yani dört y.
Bu e, değişikliklerden kaynaklı ne oluyor? E, Burcu'nunki e, Aslı'dan yüzde şey, sekiz fazla oluyor. O zaman Burcu'nun ortalamasından yani dört x artı altı y'den Aslı'nınkini yani altı x artı dört y'yi çıkartırsam bu kaça eşit oluyor? sekize eşit oluyor. Dağıtak içeriye. dört x'ten altı, bak altı y'den dört y çıktı iki y. dört x'ten altı x çıktı iki x eşittir sekiz yaptı. Buradan y eksi x eşittir dört yaptı. Buraya kadar hemfikir miyiz? Tamam mı? Şimdi soru bize ne soruyor? Aslı'nın final notu vize notuna göre kaç artmıştır? Bu ne demek arkadaşlar? Aslı'nın final notu eksi vize notu kaçtır? Final notu on y, vize notu da on x. on y eksi on x'i soruyor bize. Yani on parantezinde y eksi x'i soruyor. E, y eksi x dört olduğu için on çarpı dörtten kırktır. Doğru cevabımız da E şık. Bence yine güzel isabetli sorularımızdan bir tanesiydi. İkinci soruda da bunu halletmiş olduk. Tamam mı? Güzgülleri. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Gel. Üçüncü soru. Aha böyle bir e, şeyler yırtılan e, yırtıl yırtılan e, kağıtlar mağıtlar. Şimdi aşağıda bir marketin günlük indirime düşmüş ürünlerini gösteren broşürün bir kısmı gösterilmiştir. E, kalan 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 su. Kaan bu marketten iki adet limonata, dört adet su ve dört adet ekmek almış ve başka bir ürün almamıştır. Kaan sulara, Kaan'ın sulara ödediği tutar tüm alışverişin yüzde onu olduğuna göre bir adet ekmeğin fiyatı kaç T L'dir? Şimdi bir adet ekmeğin fiyatı X T L olsun arkadaşlar. Tamam mı? X T L. Şimdi Kaan bu marketten iki tane limonata alıyor. Ee, yani iki çarpı on dört buçuk. on dört buçuk. Artı dört tane su alıyor. dört çarpı bir yetmiş beş. Artı dört tane ekmek alıyor. O da dört x yapar. Güzel. Aldı bunları. Başka da bir ürün almıyor. Kaan'ın sulara ödediği tutar tüm alışveriş tutarının yüzde onu. Bu tüm alışveriş tutarı. Bunun yüzde onunu yani on bölü yüzünü yani bir bölü onunu aldığımız zaman sulara ödediğimiz tutara eşit oluyormuş bu. Sulara ödediğimiz tutar dört çarpı bir virgül yetmiş beş. Yani yedi lira aslında. yedi mi oluyor? Ee, iki ile çarp üç buçuk lira yedi lira oluyor. Aynen yedi lira. İçler dışlar yapalım. Şu ikisini de çarpalım. Şimdi bak şu zaten yedi lira. Ağzımdan söyledim az önce. Şu ikisini çarparsam yirmi dokuz lira. yedi daha otuz altı. otuz altı artı dört x yavrular. İçler dışlar yaparsak burası da yaptı size yetmiş. Attım bunu karşı tarafa. dört x eşittir. Ee, Ee, dört x eşittir ee, otuz dört değil mi? Buradan da x eşittir otuz dört bölü dört, yani on yedi bölü iki, yani sekiz buçuk lira. Bir ekmeğin fiyatı sekiz buçuk liraymış. Doğru cevabımız da E şıkkı olarak bulunmuş olacak. Anlaştık mı? Nema problema diyelim o zaman. Hadi bakalım. Çıkmış soru çözelim mi? Hadi çözelim. Gel. Çok güzel bir soru. Bak şimdi. Bu zor bir soru arkadaşlar. Yani bence iki bin yirmi T Y T'nin iyi sorularından da en iyi problem sorularından bir tanesiydi iki bin yirmi T Y T'nin. doksan beş binanın yer aldığı bir mahallede her bir bina iki veya üç katlıdır. Kentsel dönüşüm kapsamında bu binaların on beş tanesi yıkılıp her birinin yerine beş katlı birer bina yapıldığında bu mahalledeki binaların kat sayıları toplam iki yüz kırktan iki yüz yetmiş dörde yükselmiştir. Buna göre kentsel dönüşüm sonucunda bu mahalledeki üç katlı bina sayısı yüzde kaç azalmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar iki katlı binalar ve üç katlı binalar var. Tamam mı? İki katlı binaların sayısına x diyelim. üç katlı binaların sayısına da doksan beş eksi x dememiz lazım. Niye? Çünkü doksan beş tane bina var. Şimdi soruda önemli bir bilgi var bak. Binaların kat sayıları iki yüz kırktan iki yüz yetmiş dörde yükseliyor. Demek ki başlangıçta iki yüz kırkmış. O zaman bak iki katlı x bina varsa iki x artı üç katlı bu kadar varsa bunu üç ile çarptığım zaman iki yüz seksen beş yapar. iki yüz seksen beş eksi üç x kaça eşit arkadaşlar? iki yüz kırka eşit. Buradan eksi x karşı tarafa atarsam x eşittir kaç yapıyor? kırk beş yapıyor. X'imiz kırk beşmiş. Güzel. Şimdi x kırk beş. Şimdi ne soruyor bu soru bize? X'imiz kırk beş. Evet tamam. Bir problem yok. Demek ki arkadaşlar iki e, katlı bina sayısı kırk beşmiş. üç katlı bina sayısı da elli taneymiş. Güzel. Şimdi bunlardan on beş tanesi yıkılıp her birinin yerine beş katlı binalar yapılıyor. Şimdi beni iyi izleyin. Beni iyi izleyin. Bu on beş tane yıkılan binaların bazıları iki katlı, bazıları üç katlı. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Diye, diyelim ki kırk beş tane e, iki katlı binadan Y tanesi yıkılsın. O zaman e, üç katlı elli tane binadan arkadaşlar on sekiz eksi Y tane yıkılır. Buradan Y tane yıkılıyorsa buradan on beş eksi Y yıkılır. Toplam yıkılan sayısı on beş olur. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın. Yıkılan bina üç tane olsa, tamam mı? iki, üç demeyeyim, o üç de karışmasın. Diyelim ki iki katlı bina kırk beş tane ya. Bunlardan beş tanesinin yıkıldığını varsay. Bunlardan beş tanesi yıkılırsa yerine beş katlı bina yapıldığı için bak şimdi e, bir tanesi yıkılsa, hadi bir tane üzerinden örnek vereyim. Bir tanesi yıkılsa iki katlı bina gidip yerine beş katlı bina geliyor. Yani ne oluyor? Ha, iki katlı binalar yıkıldığında bina başına, bina, yıkılan bina başına üç kat artıyor. Kat sayısı üç tane artıyor.
İki bina yıkılırsa altı tane artıyor kat sayısı. üç bina yıkılırsa kat sayısı dokuz tane artıyor. Çünkü üç tane bina yıkılması demek üç kere ikiden altı tane kat yıkılması demek. Ama üç tane bina yıkıldığı zaman on beş tane de kat geliyor üç kere beşten. on beş geliyor, altı gidiyor, dokuz gelmiş oluyor, tamam mı? E, o zaman Y tane bina burada yıkıldıysa, Y tane bina burada yıkıldıysa o zaman arkadaşlar buradan üç Y bina fazla olur. Fazlalık gelir. üç Y kat, bina değil kat. Tamam mı? Aynı şekilde burası da üç katlı binadan bir tanesi yıkılıp yerine beş katlı bina yapılırsa bir bina için iki kat artış olur. iki tane kat artar. iki bina için dört tane artar. üç bina için altı tane. on beş eksi y için iki çarpı on beş eksi y artar. Bu ikisinin toplamı yıkımlar sonucunda doksan beş tane o binanın içerisindeki toplam kat sayısının artışını verir. Bunu soru bize iki yüz kırktan iki yüz yetmiş dörde yükselmiştir diyor. Yani iki yüz yetmiş dört eksi iki yüz kırktan aslında otuz dört olarak vermiş. Şimdi üç tane y artı otuz eksi iki tane y eşittir otuz dört. Buradan y eşittir dört yapar. Yani iki katlı yıkılan bina sayısı dört taneymiş. üç katlı yıkılan bina sayısı da on bir taneymiş arkadaşlar. Bize sorulan ne? Bu kentsel dönüşümde üç katlı bina sayısı yüzde kaç azalmıştır? Şimdi üç katlı bina sayısı on bir tane yıkıldı. Ne kadar da elli tane de. Yani oran bu. Yüzde diyorsa bunu bir de yüzle çarpacağız. Bunlar sadeleşti. iki çarpı on birden yüzde yirmi iki azalmıştır. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence çok güzel bir soru. Güzelliği de şuradan geliyor. Önce size adam doksan beş tane binayı verip katlardan dolayı, yani sayılarından ve katlarından yola çıkarak sana bina sayısını bulduruyor. Yani aslında şurası başlı başına bir soru. Bu iki soru barındırıyor içinde. Sonra da yıkılan katlardan dolayı, daha doğrusu yıkılan binalardan dolayı artan kat e, adetlerinden soruyu çözdürüyor. Bence çok güzel bir soru. Tam yani ağızlara layık bir soru. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki beşinci soru. Bir kırtasiyede satılan silgiler dörtlü ve ikili paketler halinde satılmaktadır. Dörtlü paket içindeki silgilerin birim fiyatı ikili paket içindeki silgilerin birim fiyatından yüzde yirmi daha ucuzdur. Bir adet dörtlü, bir adet ikiliden dört paket kaç lira? Tamam. Şimdi dörtlü paketteki bir tane silgiyi, bir de ikili paketteki bir tane silgiyi konuşalım. Diyor ki ikili paketteki ee, dörtlü paketteki ikiliden yüzde yirmi daha ucuz. Yani ikili paketin bir tanesindeki silginin fiyatı on x ise dörtlü paketteki bir silginin fiyatı sekiz x. E burada dört silgi var. dört çarpı sekizden bu otuz iki x. Burada iki silgi var. Bu da yirmi x. Yani bir tane dörtlü paket silginin fiyatı otuz iki x'miş. Bir tane ikili paket silginin paket fiyatı da yirmi x'miş.
Tamam mı? Şimdi bak ne yaptık? Modelledik. Bilinmeyenlere değişkenimizi verdik. Üçüncü maddeye geliyoruz. Ne diyor bize şimdi? Bir paket dörtlü, bir adet dörtlü paket yani otuz iki x, bir adet ikili paketten yani yirmi x'ten ne kadar fazlaymış? altı T L daha fazlaymış. Yani buradan on iki x eşittir altıdan x eşittir altı bölü on iki, bir bölü iki. Bize sorulan ne şimdi? Bize sorulan dörtte bunu çözdük. Bize sorulan dörtlü paketin fiyatı, ona biz sekiz x demiştik. sekiz çarpı bir bölü ikiden dört liradır arkadaşlar. Doğru cevabımız. Ee, pardon, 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 pardon. Biz bir tanesine sekiz dedik. Çok özür dilerim. otuz iki x bizim dörtlümüzün fiyatı. otuz iki çarpı bir bölü ikiden on altı. Bir anda dumura uğradım yani. Bir anda şok geçirdim. Cevabımız on altı, yani B şıkkını işaretledik. beşinci sorumuzda. Tamam mıdır? Tamam, güzel. Gel şimdi. altı bence yine çok güzel sorulardan bir tanesi. Bak şimdi diyor ki güzel manav da M ve N tartıları olmak üzere iki tane tartı bulunmaktadır. Manavın yaramaz çırağı Samet manavdaki iki tartıyı da bozmuştur. M tartısı üzerine konulan ağırlığı yüzde on beş eksik, N tartısı ise üzerine konulan ağırlığı yüzde beş fazla tartmaktadır. Tamam. Manavdan seksen kilogram domates alan Nebahat Hanım domateslerin bir kısmını M tartısıyla, kalan kısmını da N tartısıyla tarttığında toplam ağırlığın yine seksen olduğunu görmüş. Buna göre N tartısında tartılan domateslerin gerçek ağırlığı kaç kilogramdır? Hmm. Şimdi biri yüzde on beş eksik, biri şöyle de yazalım, not alalım. M tartısı eksi yüzde on beş ile tartıyor. N tartısı da artı yüzde beş ile tartıyor. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar manavdan yüz kilogram domates alıyoruz. Bunun bir kısmını M ile tartacağız, bir kısmını N ile tartacağız. M ile tarttı, e, N ile tarttığımızın X diyelim. M ile tarttığımıza ne diyelim? seksen eksi X kilogram diyelim. Tamam mı? seksen eksi X. E, dikkat ederseniz N tartısında tartılan domateslerin gerçek ağırlığı dediğim için e, N'ye X dedim ki hani daha kolay olsun diye. Peki. Şimdi güzel. Şimdi bak. Mana e, seksen eksi X'i M'de tartıyorum. Ama ağırlığım seksen eksi X iken bu M tartısı bunu yüzde on beş eksik tartıyor. Yani aslında bunun yüzde seksen beşini, seksen beş bölü yüzünü tartıyor. N'ye geldiğim zaman buradaki X'in üstünde bunun X var. Ama bunu yüzde beş fazla tartıyor. Yani bunun yüzde yüz beşini tartıyor. yüzde beş fazla ne demek? yüz beş bölü yüz demek. Bu ikisini topladığımda oluşan toplam ağırlığın yine seksen olduğunu görüyormuşuz. O zaman bu toplam seksen eşit.
İçine sindi mi buradaki şey yöntemi? Hani ee, bunları toplama işi. Bak burası önemliydi. Burada modelledik. Burada değişken verdik. Burada denklemi kurduk. Şimdi de denklemi çözüyoruz. Hadi bakalım. beşe böldüğüm zaman on yedi. beşe böldüğüm zaman yirmi. beşe böldüğüm zaman yirmi bir. beşe böldüğüm zaman yirmi. Peki on yediyi içeri dağıtalım. on yedi ile sekizi çarpacağız. on yedi ile sekiz. Çok bu tarafa yazdım değil mi? Aslında benim ekranımda o kadar <laughs> o tarafta değil ama. Peki sekiz kere yedi elli altı. yüz otuz altı değil mi? yüz otuz altı yani bin üç yüz altmış eksi on yedi x e, artı yirmi bir x eşittir. Payda da yirmi var ya, onu da buraya direkt bin altı yüz diye geçirdim. E, yirmi ile sekseni çarptım. Güzel. yirmi birden on yedi çıktığında dört x yaptı. Eşittir. Bunu karşı tarafa attım. bin altı yüzden bin üç yüz altmış çıktığı zaman iki yüz kırk yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğüm, dörde böldüğümde x eşittir altmış yapar. Demek ki bu seksen kilogramın altmışı N tartısında, seksen eksi altmıştan yirmisi de M tartısında. N tartısında tartılan domateslerin gerçek ağırlığı zaten altmış. Doğru cevabımız D şıkkı. Tamam mı? Eksik olanı burada ben hesapladım. Normalde orada x gerçek, seksen eksi x gerçek. Sonra x'i yüz beş bölü yüzde çarparak e, gerçeğinden, orijinalinden yüzde beş fazlasını hesaplamış oldum. Tamam mı? Anlaştık mı? Problem yok. yedi ile devam ediyorum. Haydi bakalım. Ne diyor bakalım. Rehber öğretmeni Hande. Zaten bütün rehber öğretmenlerin adı Hande değil mi diyerek devam ediyorum. Rehber öğretmeni Hande öğrencilerini motive etmek amacıyla çözdükleri soru sayısına göre bir puanlama sistemi oluşturmuştur. Bir haftada Barış'ın çözdüğü soru sayısı Beyza'nın çözdüğü soru sayısından yüzde yirmi fazladır. Hemen e, Barış ve Beyza e, ne kadar sürede? Bir hafta. Bir haftada neler olmuş? Barış'ın çözdüğü soru sayısı Beyza'dan yüzde yirmi fazla olmuş. Yani Beyza'ya yüz x dersek Barış'a yüz yirmi x dememiz lazım. Normalde on x derdim ama e, ha, tamam öyle yapayım ya. Aşağıda yüzde dört eksik diyor ama orada sorularla alakalı bir şey söylüyor. O yüzden ben hiç e, oralara girmeyeyim. Yani diyeyim ki bu on x olsun, bu on iki x olsun. Peki güzel, bir haftada. Şimdi Beyza'nın soru başına kazandığı puan Barış'ın soru başına kazandığı puandan dört eksiktir. Yani bir sorudan aldıkları puanı hesaplayacağız şimdi. Ee, Beyza'nın soru başına kazandığı puan Barış'tan yüzde dört eksik. Yani Barış'ın soru başına kazandığı puana yüz dersem Beyza soru başına doksan altı puan kazanıyormuş. Tamam. Ee, şimdi bir hafta sonunda Bunların on iki x ve on x soru çözdüğünü biliyorum. Çarpalım bunları. on iki, sıfır, sıfır, bin iki yüz x bu puan alıyor. dokuz yüz altmış x de bu puan alıyor. Bir haftalık süre sonunda Beyza'nın kazandığı puan Barış'tan yüzde kaç eksiktir? Beyza'nın Barış'tan eksikliğini soruyor. Bunun bundan farkı ne kadar arkadaşlar? iki yüz kırk mı? Peki ne kadar da iki yüz kırk arkadaşlar? bin iki yüzde mi iki yüz kırk? bin iki yüzde iki yüz kırk sa yüzde kaçtır diyeceğiz. Bu kadar basit. Şimdi zaten farkındaysanız bu bunun beş katı. E yüzü de beşe bölersem yüzde yirmi fazladır. Eksiktir daha doğrusu. Doğru cevabımız B şıkkı. Tamam mı? Peki. Haydi bakalım. sekizinci soruyla devam ediyorum. Çıkmış soru. iki bin yirmi iki T Y T. sekizinci soru. Sonra bir çıkmış daha var. Sonra bitireceğiz değil mi? Bakayım. Evet, bir çıkmış daha var. Sonra bitireceğiz. iki bin yirmi iki T Y T. Peki ne diyor bakalım? Bir dijital saatin ilk iki hanesi saat kısmını, diğer iki hanesi dakika kısmını göstermektedir. Örneğin saat on bir sıfır beş iken dijital saatin saat hanesinde on bir dakika hanesinde sıfır beş görünmektedir. Bakalım ne çıkacak, okuyoruz ama. <laughs> Melis katıldığı bir toplantı bittiğinde duvardaki dijital saate bakmış. Şöyle bir bakmış, şöyle saat bozuk dijitale bakmış ve bu saatin saat hanesinde on beş sayısını görmüştür. Arkadaşı Melis'e toplantı boyunca saat hanesinde on beş sayısının görüldüğü sürenin toplantı süresinin yüzde yirmi beşi olduğunu söylemiştir. Bu nasıl bir bilgi lan? Toplantı yüz sekiz dakika sürdüğüne göre toplantının başlangıç saati kaçtır? Şimdi toplantı yüz sekiz saat sürmüş ve bu yüz sekiz saatin yüzde yirmi beşi on beşin görüldüğü süreymiş. E yüz sekizin yüzde yirmi beşini yani bir bölü dördünü alalım. Bu kaç yapar arkadaşlar? ikiye böl e, elli dört, ikiye böl yirmi yedi. yirmi yedi dakika yapar. Yani on beş sayısı yirmi yedi dakika boyunca gözükmüş. E on beşin ilk gözüktüğü süreyi hatırlayın. on beş sıfır sıfır. yirmi yedi dakika boyunca sürmüşse toplantı on beş yirmi yedide bitmiş. on beş yirmi yedide bitmiş. E bu toplantı yüz sekiz dakika sürmüş. Kaçta başlamış? on beş yirmi yediden yüz sekiz dakika geri geleceksiniz. Şöyle yapın. Ee, bir, bir saat geri gelin. on dört yirmi yedi. altmış dakika geri geldim. Şimdi bir otuz dakika geri gelin. on üç elli yedi. Şu an o yarım saat geri geldim. Ee, değil mi? yirmi yedi, e, elli yedi. Aynen öyle. Ne oldu? doksan dakikayı harcadık. Bir de on sekiz dakika geriye gelelim. on üç. on dakika gelsem kırk, otuz dokuz. on üç otuz dokuzda arkadaşlar bu toplantı başlamış. Doğru cevabımız A şıkkı. Tamam. iki bin yirmi iki T Y T'de sormuşlar. Haydi indim aşağıya. iki bin on dokuz T Y T ile e, bölüm bitirme testimizi bitiriyoruz. Hadi bakalım. Bir seracının elinde otuz adet boş tahta kasa ve yirmi adet boş plastik kasa bulunmaktadır. Tamam. Ee, tahta mı? Tahta kasa otuz tane.
Plastik kasa yirmi tane. Çok güzel. Seracı sadece tahta kasaları kullanarak ve bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı domateslerin yüzde altmışını sadece plastik kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda ise topladığı domateslerin yüzde altmış beşini kasalara koymuş oluyor. Hiç çok güzel hocam, hiçbir şey anlamadım, harikasınız. Dolu bir tahta kasada sekiz kilogram domates olduğuna göre dolu bir plastik kasada kaç kilogram domates vardır? Bak diyor ki, diyor ki seracı sadece tahta kasaları kullanarak bunların hepsini doldurarak domateslerin, tüm domateslerin yüzde altmışını toplamış oluyor. Şimdi bir tahta kasada sekiz kilogram domates var ve otuz tahta kasa var. Yani tahta kasalarda iki yüz kırk kilogram domates var. Bu tüm domateslerin yüzde altmışına denk geliyormuş. Öyle diyor soru. Tahta kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda bütün domateslerin yüzde altmışını toplamış oluyor. Tahta kasa otuz tane var. Her bir tahta kasada da sekiz kilogram domates var. otuz çarpı sekizden toplamda tahta kasalarda iki yüz kırk kilogram domates var. Bu tüm domateslerin yüzde altmışı demekmiş. E o zaman bütün domateslerin e, yüzde altmışı buysa bu plastik kasaları kullanarak doldurduğunda yüzde altmış beşini koymuş oluyor. Acaba yüzde altmış beşi ne kadar? Bak dikkat et. Bu nasıl iki yüz kırk olur? dört katını alırsan. Al bunun da dört katını. Bu da ne yapar? iki yüz altmış yapar. Yani plastik kasalara iki yüz altmış kilogram toplamda domates koymuşuz. Bize bir plastik kasada kaç kilogram domates var diyor. iki yüz altmış plastik kasalardaki toplam domates miktarı iki yüz altmış kilogram. Kaç tane plastik kasa var? yirmi tane. Böl yirmiye, bir tanesinde on üç. Yani doğru cevap E. Hiçbir denklem falan kurmadan soruyu oran orantı ve yüzde yardımıyla gayet rahat bir şekilde halletmiş oluyoruz. Yüzde problemlerinde şunu görmeni istiyorum bak. Oran orantı kurduk sadece. Oran orantı kurduk sadece. Bunların hepsinde zaten bilinmeyenlerde de oran orantı kurduk. Burada da oran orantı kurduk. Burada o direkt oranla çözdük soruyu. Burada da direkt oran kurarak çözdük. Hani değişken verdik ama hani x e, buraya formaliteden x dedim yani. Sadece orantı kurdum. Burada bir denklem kurmadım. Burada kurulan bir denklem yok yani. Sadece orantı kurularak çözüldü. Farkındaysanız zaten bir önceki derslerde de e, bunu böyle yaptık. Orantı kurarak çözdük, orantı kurarak çözdük. Yani arkadaşlar yüzde problemlerinin aslında biraz mantalitesinde oran orantıyı kullanmak var. Yani sayı, kesir ve yaş gibi daha böyle kalıplar üzerinden, daha böyle e, bir sistematik üzerinden gitmiyor farkındaysanız yüzde problemleri. Kar zarar biraz daha öyle gidecek. Çünkü orada e, daha fazla denklem kuracağız. Ama yüzde problemlerindeki olayımız oran orantıyı güzel bir şekilde kullanabilmek. O yüzden benim oran orantıda eksiklerim var diyorsanız yüzde problemlerinde sıkıntı yaşar mısınız? Şu an eğer mesela oran orantınız iyi değilse yüzde problemlerinde burada bazı yerlerde sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Eğer iyi değilse oran orantınız. Oran orantıyı zaten çok ayrıntılı anlattım ben size. Çok ayrıntılı anlattım. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Şimdi arada kaşla göz arasında bir soruya <laughs> yıldızı attım.
Ee, bir soruya daha şimdi geldim, yıldızımı attım ve bu soruya da yıldızımı attım. üç soruya yıldızımı attım ve ee, konunun adını unuttum. Bazen ben de böyle oluyor. Niye böyle bu kadar unutkanlık oluyor? Mesela şu an konunun adını hatırlamıyorum. Şimdi hatırladım, yüzde problemleri. Ama az önce hatırlamıyordum yani. Ben deminden beri kaç gündür anlattığım, üstünde durduğum konunun adını nasıl unutabiliyorum? Acaba bende böyle bir genetik bir hastalık falan mı var? Şimdi canlarım kırkıncı gün birinci ders bitti. Yüzde problemleri bölüm bitirme testi. Ee, bir de ödeviniz var. Sayfa iki yüz altı iki yüz yedi yetmiş günde T Y T Matematik Soru Bankası'ndan. Bunu da bitirdiğiniz takdirde otuz sekiz, e, kırk değil mi? kırkıncı günün birinci dersini bitirmiş oluyoruz. Şafak sayarımızı açalım. Şöyle keyifli keyifli. Oh. Dersin bitiminde güzel oluyor değil mi? Üstüne düşenleri yapmış oluyorsun. Tabii sizin bir göreviniz daha alıyor. Yıldızlı soruları çözmek. Onları çözdükten sonra ödeve geçiyorsunuz. Ödevi çözüyorsunuz. Sonra kontrol ediyorsunuz cevap anahtarından. Yapamadıklarınıza, boş bıraktıklarınıza bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Öyle bitiriyorsunuz değil mi? Şöyle bir yapacaklarınızı, yapmanız gerekenleri de bir üstünden geçmiş olduk. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. kırkıncı günün ikinci dersinde Yüzde Problemleri Aficionado testine görüşmek üzere. Hoşça kalın.